Şimdi kurt gelmiş kocaman. İşte kurtlu, işte tavukta onun kurtunu kaçıveri tilki onu da atıveri diye kemiğini çıkartı.
Allah Allah. Ne kemiğini çıkartıyor?
Onun şöyle dişlerini.
Ha.
Şurada kurban dişini vardı.
Ne kadar büyük?
Oo, böyle diyor.
Ay ben çok korktum. Ne kadar büyük?
Şöyle, şöyle kocaman.
Ne kadar?
Şurada tam gitti.
Tavuğu mu yedi?
Evet, tavuğu yemiş.
Allah Allah.
Şuradakini yatağın içinde böyle oturuyordu üzerine. Hadi kıktı yere. Böyle kaçıyor.
Ay.
Böyle diyordu.
Ay ben çok korktum. Onu öldür ya. Silahla vur.
Bu mu silah?
O silah değil mi?
He?
Silahla onu ateş et, tamam mı?
Tamam, ateş edin. Hadi bakalım. Ağzından mı yapayım?
Evet, ne zaman istersen onu öldür.
Ben gidiyorum. Ben de gidiyorum.
Hadi onu öldürmeye mi gidiyorsun?
He, onu öldürmeye gidiyorum.
Güle güle. Dikkat et.
Şimdi ben buradan nasıl gideceğim ben? Ben buradan nasıl gideceğim? Ben buradan.